Kripto para dünyasından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yaptığımız matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son günlerde adım felaket tellalına bile çıktı. Düşüşlerle ilgili her gün neredeyse sizleri uyarıyorum. Özellikle herkes buralar dip derken işte 40 bin, 45 bin, yani herkes kendisine göre düşüncesini tabii ki çok rahatlıkla söyleyebilir. Ama eğer buradan bir dönüş olacaksa öncelikle o dönüşün olabileceğine dair emareler görülmesi gerekir. Bu bir. İkincisi, ben Fed toplantısına kadar en azından altcoin'lerde tekrardan bir toparlanma olabileceğini düşünüyordum ki bunu bir gün şurada zaten dile getirmiştim. Akabinde zaten öbür gün böyle bir şeyin bile şu an için baskılarla mümkün olmadığını gördük. Üçüncüsü, kripto paralar düştü, işte mahvoldu, şu oldu, bu oldu. Arkadaşlar birçok kripto para tekniksel veriler ışığında incelediğimiz zaman zaten çok üst bölgelere, yani Fibonacci ortalamalarıyla beraber bile takip etmiş olduğunuz zaman Fibonacci düzeltmesi bile kullansanız haftalık grafiklerde birçoğunun çok tepe bölgelere geldiğini görürsünüz. Bu saatten sonra şu anki yapılan hareketler birer çöküş değil. Yani normal tekniksel veriler ışığında olabilecek senaryodur arkadaşlar. Öncelikle bunu kabullenmek gerekiyor. Şimdi bunu örnekleriyle de size detaylı bir şekilde anlatacağım. İşte o yüzden bunu dile getirirken işte kripto paralar bitti, o oldu, bu oldu, bu bitti, böyle bir şey, böyle bir söylem ben kendi adıma kabul etmem, bu birincisi. Nasıl Bitcoin 3000 dolarlardan dip yaptığı zaman Mart ayında özellikle 10.000 dolarlarda özellikle düşen trendi haftalıkta kırdıktan sonra büyük bir rally beklediğimizden bahsettik ve akabinde geldik 25.000 dolarlara ve 64.000 dolarları gördük ki o bölgelerden geldiğimiz nokta belli. Şu an o bölgelerden birer geri çekilme söz konusu ki kar realizasyonları bu piyasada olmak zorunda. Tabii ki piyasayı yöneten çok büyük sermaye sahipleri var. Balina dediklerimiz. Onlar piyasaya daha çok yön veriyorlar. Özellikle vadeli işlemlerdeki büyük problemlerden dolayı aşağı yönlü baskılanma, düzeltme hareketlerini bile tam olarak yapmadan gerçekleştiriyor olabilir. Bunlar da bu piyasanın maalesef olumsuz gerçeklikleri arkadaşlar. Ama burada bilinmesi gereken şeyler var ki tekniksel veriler ışığında bu hareketin gayet doğal olduğudur. Ve ben son günlerde her defasında bu hareketle ilgili sizleri bilgilendirdim. Tekniksel veriler ışığında neler olabilirle ilgili genel bilgiler sundum ve özellikle 42.500 bölgesi ilk etapta geçilemezse o bu formasyonu devamını getirebilir demiştim ki hala devam ediyor. İşte 40.000 önemli bir kaleydi, kırılırsa çok daha sert satışlar görebilir dedik ve hala devam ediyor. Yani sonuç olarak bu piyasada bir dönüş görebilmemiz için arkadaşlar bunun emarelerini görmek gerekiyor. Şimdi Fed toplantısını öncelikle görmek gerekiyor, bu bir cepte. İkincisi, dünya borsalarının Fed toplantısı sonrasında yapılan açıklamalardan sonra nasıl bir tepki vereceğinin görülmesi gerekiyor ki dünya borsalarında bakın şu videoda çok özellikle şunda dünya piyasalarında büyük fırtına diye sizlere paylaşımda bulundum da özellikle ABD borsalarında tehlikeli kırılımlar vardı ve bunları çok net bir şekilde anlattım orada ki yani 1,5-2 yıllık trendler kırıldı ve bunlar haftalık bazda kırıldı ki bunlar küçümsenecek trendler değil arkadaşlar. Bunları da görmek gerekiyor.
Ve matematiksel hesaplamalarla geri çekilmeleri en azından hesaplamaya çalışıyoruz. Hangi bölgede özellikle arz talep bölgelerini belirlemeye çalışıyorum sizler için. Ve bugün de tekrar BTC'deki arz talep bölgeleriyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Sonuna kadar izlerseniz gerçekten büyük faydanız olabilir. Şimdi öncelikle BTC GME vadelilerinden başlamak istiyorum. Birinci gap doldu arkadaşlar. Öncelikle bunu görelim. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra özellikle bu alan kırılırsa akabinde aşağı yönlü bir hareket gelebilir demiştim ki hemen buradan da Twitter'ı tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Twitter'da bunları çok daha önceden arkadaşlar tekniksel veriler ışığında şu görmüş olduğunuz gibi yazısal ve tekniksel fotoğraflarla paylaşıyorum. Özellikle BTC ile ilgili önemli gördüğüm haberler olduğu zaman buradan bilgiler veriyorum. Bitcoin'de ani hareketler olsa elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Buradan da özellikle açıklamalar kısmında linki var arkadaşlar. İstiyorsanız sizler de Twitter'a geçip oradan takipte bulunabilirsiniz. Faydanız olur diye düşünüyorum. OBO kırılımı ile ilgili de çok soru vardı. Özellikle hocam bu OBO böyle mi kırılır diye. Yani bunu bir türlü anlatamadım. Yani OBO simetrik bir şekilde kırılmak zorunda değil. Bu TOBO için de geçerlidir. Özellikle bunlar tepe bölgesinde geliyorsa tehlikelidir. Mesela tepe bölgesinde TOBO aranmaz. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani gelinen bölgeler önemlidir. Bu bir simetrik bir şekilde, yani şöyle dümdüz bir boyun bölgesi olmak zorunda değil. Bu OBO formasyonunu ben sizlere 4 gün öncesinden çizgisel grafikte de çok net bir şekilde anlattım ki orada çok daha önceden bir kırılım gelmişti. 3 günlükte önceden bir kırılım gelmişti ve haftalıkta da kırılım geldi ve retest yapıyor dedim. Retest'ten sonra görmüş olduğunuz gibi çöküş devam ediyor. Ve burada da özellikle GME vadelilerde gap'lerden ve altın noktalardan bahsettim BTC için. Ve BTC'de özellikle de her zaman şunu söylüyorum. Mesela ben bazen videolarda paylaşıyorum işte şurada dananın kuyruğu kopacak, burada kopacak diye. Bu illaki yukarı yönlü bir hareket gelecek diye değil arkadaşlar. Bunu söylerken anlatmaya çalıştığım şey önemli bir destek ve direnç bölgesine gelmişizdir. Ve bu bölgelerde önemli arz ve talep bölgesidir. Dikkat etmek gerekir. Yani hangi yöne doğru bir kırılım gelirse akabinde gelişecek hareket bu kadar sert olabilir diye anlatmaya çalışıyorum aslında. Bunu da çok net bir şekilde tekrardan buradan belirtmek istedim sizlere. Ve burada da GME vadelilerde şu anda OBO formasyonu nakış gibi çalışıyor. İlla ki hedefine varacak mı? Onu biz bilemeyiz. İlla ki hedefine gitmek zorunda mı? Kesinlikle değil. Özellikle tepe bölgelerinden gelmişse ben bunu illaki hedefsel anlamda düşünmem arkadaşlar. Belli oranlarda trend dönüşümü açısından değerlendirmek gerekir ki haftalıkta da Çimokko bulutunu kırdık. Bu benim hiç sevmediğim bir senaryo. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Yani burada tekniksel veriler bana neyi gösteriyorsa ben onu sizlere anlatıyorum. Ve tekniksel veriler dışında şunu bilmek lazım. Biraz özgün çalışmanız gerekiyor. Kalıplara sıkışmamak gerekir. Bu yüzden işte TOBO formasyonu, yani burada görmüş olduğumuz 40.000 bölgesi yatay önemli bir destek bölgesiydi. TOBO formasyonu boyun bölgesi değildi.
Bunu buradan tekrardan anlatmak istedim sizlere. Eğer bu formasyon çalışacaksa arkadaşlar akabinde 25.000'lere kadar bir hareketlilik gelebilir. Şimdi özellikle range'den bahsedeceğim. BTC Tether paritesine gideceğim. Orada daha net anlatacağım durum sizlere. Burada da şu an için birinci gap dolduktan sonra buradan belli miktarlarda tepki gelebilir. Bu birincisi. Burada şunu bilmek gerekiyor. Yani bu oluşum oldu diye düşüş bir anda gelmek zorunda değil arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz geldi. Yani her düşüşten sonra belli oranlarda bir toparlanma beklenebilir. Öncelikle bunu da net bilmek gerekiyor. Ve buradaki hareketten sonra özellikle ABD piyasaları birazdan açılacak arkadaşlar. Onların vereceği tepkiler çok önemli. O tepkiler neticesinde BTC'de tekrardan aşağı yönlü mü yoksa küçük bir toparlanma mı göreceğiz? Bunu görmek gerekiyor ama Fed öncesinde ben BTC'de bir anda büyük bir rally beklemem. Gerçekten Fed piyasalara çok olumlu haberler sunarsa açıklamaları dışında gerçekten piyasanın istediği şeyleri tekrardan verebileceğiyle ilgili bilgiler sunarsa ki bunu defalarca size anlattım. Özellikle önemli bir ekonomik yapı açısından bir büyük kurum bir açıklama yapıyorsa bu çok önemlidir. Ve şunu da unutmamak gerekiyor. Ekonomilerin %80'i açıklamalarla döner arkadaşlar. Bu çok ama çok önemlidir. Çünkü ekonomi güvene dayalı bir olaydır. Eğer siz piyasalara güven verebilirsiniz ve piyasalarda sizlerin daha önce geçmişte anlattığınız veriler dışında anlatmış olduğu söylemleri dikkate aldığında bu söylemler doğrultusunda belli oranda hareketler görmüşse o zaman sizlerin yapacağı söylemler piyasa için çok büyük etkiye sahip olur. Bu yüzden Fed toplantısından önceki yazılan yazılı açıklamaları zaten piyasa fiyatlamaya başlamıştı ki oradaki zaten az çok bazı şeyler belli. Sadece işte faiz kararının ne zaman nasıl ne derece yapılacağıyla ilgili sadece net tarihler açısından belki bazı şeyler belirtilebilir. Yani yarın da faiz yükseltebilir. Bunu şu an için bilmiyoruz. Piyasa en azından bu korkuyu şu an için fiyatlamaya başlamış durumda. Ama bilmemiz gereken önemli detaylardan birisi Powell'ın canlı olarak bir açıklama yaptığı süreç ve oradaki sorulara vereceği cevap ki kripto paralarla ilgili mutlaka açıklama yapacaktır diye düşünüyorum ve bunun iyi takip edilmesi gerekiyor. O süreçte çok gelgit yaşanacaktır. Paniğe kapılmamak lazım, sabırlı olmak lazım. Piyasa %5-10 yapsın. Bu piyasada %5-10'luk yükselişler birer hiçtir. BTC sadece şu son yapmış olduğu düşüşü geri alabilmek için bile %100'lerden fazla hareket yapması gerekir ki burada %40'lara varan, %45'lere varan bir düşüş olmasına rağmen. Yani anlatmaya çalıştığım şey bu altcoin'ler için de zaten örneğin mesela şimdi YF'ye gelelim çok basit anlatımıyla veya DOT'a gelelim. Yani şu görmüş olduğumuz bölgelerden bir tepki gelecekse bile yapacağı tepkiden sonra yükselecek hareket %250 neredeyse ki yani eğer piyasada yeniden bir rally oturacaksa, yenisi bir hareket gelecekse öncelikle bunun emarelerinin net bir şekilde görülmesi gerekir. Şimdi GME vadelileri bıraktık oraya. Bitcoin'de özellikle dün tekrardan benim için 35.449 bölgesi önemliydi. Kırılım retest yapıyordu. Aslında retest bile üstünde kalmasına rağmen aşağı yönlü sert baskılanma geldi. Bu bir. Haftalık bazda görmüş olduğumuz gibi Ichimoku bulutu kırıldı ki retest bile gerçekleştirmedi. Mumun üstü tamamen dümdüz. Direkt satış başladı. Burada şu an için bu range içindeyiz ve bu hareketlerin normal olduğunu anlatmam için de bakın. Yani BTC'nin daha önceki Ki bu 2018'den sonra ve bu görmüş olduğumuz 2020 Mart ayındaki borsa çöküşünden sonra, özellikle de Covid'den sonraki çöküş ve akabinde gelen hareket. Yani bu hareket sizler tarafından doğru kabul ediliyor da yani yaklaşık 11x yapmış. Yani şu görmüş olduğumuz bölgelerdeki düşüş mü normal değil, anormal. Öncelikle bunun iyi algılanması gerekiyor. Algı psikolojisinden bir defa vazgeçmeniz gerekiyor. Bu hareket gayet normaldir. Tekniksel verilerle gayet uyumludur. Hareket devam edebilir mi? Evet, edebilir. Bu range kırılırsa çok daha sert satışlar görebiliriz. Bu yüzden kademeli bir şekilde destek ve direnç bölgelerinin takip edilmesi gerekir. Şimdi günlükte şurada görmüş olduğumuz bir ortalama var ki bu nereden geçiyor? 32.400 bölgesinden. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Benim için önemlidir. Ve eğer bu alan üzerinde kalmayı başarabilirse ilk etapta bu bölgelerden tepki alabilir ki zaten 32.000 bölgesinde bir destek bölgemiz var. Bu bir. İkincisi, bu range çalışacaksa ve tekrardan bu range bozulmadan çalışacaksa akabinde iğnelemelerle birlikte arkadaşlar 28.000 bölgesine kadar yapılacak geri çekilmeler çok doğal geri çekilmelerdir. Peki o saatten sonra neler yapılabilir? Şimdi 28 bölgesine bir iğneleme gelebilir. 26-25'lere kadar bile gidebilir. Şu an için bunu bilmiyoruz. Bunu önümüzdeki 24-48 saat içinde çok daha net bir şekilde görebileceğiz. Belki de hiç bu bölgeler iğnelenmeyecekti. Şu an için bunu bilmek mümkün değil. Ama genel piyasa şartlarında özellikle ABD piyasalarında S&P 500 pozitif başlamıştı ki retest yapıyordu 12 saatlikte. Akabinde tekrardan geri çekilme başladı. Özellikle teknoloji hisseleri ABD'de açıldığı zaman onların akabinde BTC ile ilgili çok daha net bazı şeyler, yani onların görülmesi gerekiyor ki piyasanın verdiği tepkinin daha iyi anlaşılabilmesi açısından. Şu an için dediğim gibi burası birinci bölgem benim arkadaşlar. İlk tepki alacağı bölgelerden birisi olabilir 32.300 bölgesi. Hatta iğnelemelerle 32.000 bölgesi. Bu alan kırılırsa 30.000 ve akabinde 28-27.000 bölgelerine kadar bir hareket gelebilir. Bakın şu görmüş olduğumuz bölge Fibonacci düzeltmesi için çok önemli bir kaledir 30.000 bölgesi. Hatta şu görmüş olduğumuz bölge daha önce kırılmıştı ama retest özellikle akabinde yukarı gelmişti. İğnelemeler bölge üzerinde olmuştu. Yani sonuç olarak şurada tekrardan bir alanımız var ki 28.700. Eğer biz günlükte 28.700 altında bağımsız bir kapanış görmezsek, yani bir kırılım gelir de o bölgeden bağımsız bir kapanış gelmezse BTC burada şu an için bakın 40.000 bölgenin daha önce şuradaki alandaki alıcılar satıcılara döndüğü zaman 40.000 kalesini korumaya çalıştılar. Bu kale yıkıldıktan sonra oradan onlar da satışa destek verince daha da yükselmeye başladı bu satış baskısı. Akabinde onların şu an için kademe olarak beklediği bölgeler 27, 28, 30 bin bandında gerçekten çok büyük balinaların alın emirleri olduğunu görüyoruz. Ama eğer satış baskısı artarsa onlar bile egale edilebilir mi? Evet, edilebilir. Bu yüzden Şunu görmek gerekiyor. Yani kapanışları görmeden, o mum hareketlerini görmeden, piyasanın vereceği genel tepki tam olarak anlaşılmadan bir anda buradan döner mi dönmez mi bunu bilmek mümkün değil. Bakın daha önce bir iğneleme gitmiş. Mesela hareket akabinde tekrar aynı bölgeye gitmiş, tekrar aynı bölgeye gitmiş, tekrar aynı bölgeye. Yani bazı şeyler teyit edilmeden %5-10'lu hareketlerin peşine düşmek hiç doğru değil. Şimdi buradan özellikle piyasa battı diyenler için de şunu da gösterelim. Şimdi logaritmik ölçekte görmüş olduğunuz günlük, haftalık bazlara gelelim. Yani şimdi Mana'ya bakalım. Belki çok şeyi bir örnektir özellikle de Metaverse'den sonra, ama sonuç olarak son dönemlerde yapmış olduğu hareketleri de görüyoruz ki şu diplerden gelmiş, akabinde buralarda oyalanmış, sonra tekrardan rally yapmış bir coin görüyoruz karşımızda ki ve bu coin şu görmüş olduğunuz tepe bölgesinden sonra gayet bu hareketleri yapması çok doğal. Şimdi Theta'ya bakalım. Nereden nereye gelmiş bir coin'den bahsediyoruz. Dot'a bakalım. Nereden nereye gelmiş ve akabinde görmüş olduğunuz gibi düzeltme var. Adaya bakalım. Yani herkesin en çok sevdiği coinleri takip edelim. Yani 2021 yılında arkadaşlar, yani çok geçmişe gitmemize gerek yok. Yani şurada 0.15 centken gelmiş olunan nokta belli ve bu bölgelerden yapmış olduğu düzeltme bölgeleri belli. Atom'a gelelim. Yani burada bir sürü örnek söz konusu. Bakın gelinen noktalar belli. AV'ye bakalım. Gelinen noktalar belli. Yani burada şunun net bilinmesi gerekiyor. İşte piyasa battı, piyasa bitti, piyasa gitti söylemleri kesinlikle doğru söylemler değildir. Bu hareketler matematiksel veriler ışığında doğru hareketlerdir. Yani düşüş açısından normal görülebilecek hareketlerdir. Bunu bilmek gerekiyor. Düşüş daha da sertleşebilir mi? Evet, ama burada 40.000 daha önce nasıl bizler için çok güçlü bir kale ise 28.000 yani 30 bandıyla 28.000 bandı arasında da çok büyük bir kale olduğunu unutmamak gerekiyor. Orası günlük hacimsel bir mumla kapanıp retest aşağı bölgesinde gerçekleşmediği sürece buralar tepki bölgeleridir. Birinci tepki bölgeleri. Bu yüzden bu alanlara dikkat etmek gerekiyor. BTC orada fake hareketler yapabilir, orada oyalanabilir, gelgitler yaşayabilir. Burada önemli olan o alanda trend dönüşümüyle ilgili bir şeyler görebilmek. Orada trend dönüşümüyle ilgili bir şeyler göremediğiniz sürece burası diptir diye kimse söyleyemez. Bu doğru bir söylem değildir. Olmaz da. Bunu bilmek gerekiyor. Tekrar söylüyorum, %5, %10, %15'lik işte ani hareketler geldiği zaman fırlayacak gidecek diye bütün sermayeyle bir anda işlem açılmaz. İşlem açacaksanız da kademeli bir şekilde işlem açmanız gerekir. Bu bölgelerde örneğin halen elinizde nakit vardır. Hiç alım yapmadınız. İlla ki BTC'yi takip ediyorsanız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar orada neler vardır? Belli oranda %10'luk, 20'lik veya 30'luk bir alım yaparsınız. Sonra beklersiniz. Geri çekilmeleri belki fiyatlayabilirsiniz. Ama BTC o alanı kırdıktan sonra bu alanlarda nereye gidecek? Bu alanlarda ne kadar kalacak? Bunun süresi nedir? Bunu kimse kestiremez. Bu yüzden alım yapacaksanız da çok dikkatli olmak zorundasınız. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım hepiniz için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel veriye daha önceden ulaşmak istiyorsanız da katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.